Şimdi yaparsa AKP yapar. 2002'de geldiniz, bu ülkenin borcu 120 milyar dolardı. Şimdi 512 milyar dolar. Yaparsa AKP yapar. Şimdi sormak isterim. Bu ülkede 2002 yılında bir öğrenci 45 lira burs alıyordu. 1,5 çeyrek altın alıyordu. Bugün 2 gram yani yarım çeyrek altın alıyor. Bunu siz yarattınız. Bakın bir asgari ücretli 184 lira maaş alırken, 7 çeyrek altın alırken bugün 17 bin lira alıyor. Kaç çeyrek altın? 5. Bunu siz yaptınız. Ben yapmadım. Şimdi 2002'nin koşullarında milletvekilleri burada görev yapıyordu. Bugün cezaevinde, bunu siz yaptınız. 2002'de belediye başkanları önüne gelen kafasına göre kayyum atamıyordu. Yahu diyorsunuz ki görevinden dolayı adamlara görev yaptırmadınız, Mart'ta seçildi. Görev yaptırmadınız, görev. Sonra görevinden dolayı işlenen suçlar, rüşvet, zimmet, irtikap. Hangisinde böyle bir iddia var? Bak bak bak. Arkandaki adama bak, Mahmut Tanal'a kızma. Arkandaki adama bak, Mahmut Tanal'a kızma. Konuş Mahmut abi. İstediğin kadar konuş. Böyle şey olur mu?
Ama Mahmut Tanal boş konuşmaz beyler.
Şimdi dedin ki terör örgütünün kırmızı bültenle aranan üyesiyle konuşmuş. Remzi Kartal. Hüseyin Bey hoş geldin. Siz onunla yemek yediniz mi? Remzi Kartal'la yemek yediniz mi? Evet, hayır. Rica ediyorum. Bölgemin milletvekilisiniz. Yemek yediniz mi? Yediniz. Ya Hüseyin Yayman burada, Ahmet Özer Silivri'de. Olacak şey mi bu? Olacak şey mi? Ha. Şimdi buradan devam edeyim. AKP'liysen terör örgütü üyesiyle yemek yersin. AKP'liysen FETÖ'nün elebaşıyla telefonla konuşursun, Amerika'ya gidersin, ticaret yaparsın. Ama muhalifsen suçun olsun olmasın gözaltına alırsın, açığa alınırsın, tutuklanırsın. Ben size bir şey söyleyeyim. Gelin bir teklifim var. Bu meclis bu töhmetten kurtulsun. Son 14 yılda siyaset yapmış insanların FETÖ'yle, PKK'yla, terör örgütleriyle yaptığı görüşmeleri bir çıkartalım. Ya bir çıkartalım. Geriye dönük var ya milletvekiliniz kalmaz. Geriye dönük milletvekiliniz kalmaz. Geriye dönük diyorum, üzülme sen.
Peki, teşekkür.
Kalmaz. O yüzden önce bir aynaya bakın, ondan sonra insanları...
Peki, teşekkür ederim Tahir Bey. Biz sataşmadan Bir sataşmaya meydan vermeden gündeme geçelim Sayın Akbaş.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Çok açık ve seçik şekilde aslında kanunu biraz evvel bütün kamuoyunun ve meclisin bilgilerine sundum. Anayasa 127. madde açık, Belediye Kanunu 5393 sayılı kanunun 45, 46 ve 47. maddeleri çok açık. Terör veya terör örgütlerine yardım ve yataklık suçları sebebiyle görevden uzaklaştırılma da burada derc edilmiş ve kanun ve kararnameyle getirdiğiniz dediğiniz şeyi biz meclisten kanunlaştırdık. Bu konuda daha önceden 1982 tarihli anayasa hükmü ve 2005 tarihli belediye kanununda bunlar derc edilmiş. Dolayısıyla ilgili mevzuat uygulanmıştır. Bu konuda başka bir değerlendirme bizim tarafımızdan kabul edilemez. Mardin'le ilgili alt mahkemede 10 yıl hapis cezası alan, Batman'la ilgili alt mahkemede 6 yıl hapis cezası alan ve Şanlıurfa Halfeti'de 6 yıl 3 ay hapis cezası alan, ancak bütün bu belediye başkanları ile ilgili de 2024'te soruşturma kapsamında silahlı terör örgütüne üye olma suçundan ayrıca soruşturma savcılık tarafından başlatılan belediye başkanları olması sıfatıyla o nedenle bu ilgili mevzuata göre açığa alınmıştır. Dolayısıyla bu konuda yargılama neticesinde kesin hüküm verilecektir ve istisnasız kim suç işlerse herkese bu açığa alma durumu uygulanmaktadır. Bunun dışında farklı bir değerlendirmeyi kabul etme imkanının olmadığını Yüce Meclisi saygıyla
Sayın Başkanım, hususen teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Değerli milletvekillerimiz, son bir haftadır bir fotoğraf üzerinden yapılan bir tartışma var. Bu tartışmayla ilgili şimdiye kadar sustuk, dinledik. İnsanlar bir bildiklerini konuşsunlar diye. Meselenin ana fikri şudur. Açıklıkla belirtmek isterim. Ben Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunu bir kardeşinizim. Gazi Üniversitesi'nde Kamu Yönetim Bölümünde hoca olarak çalıştım. Bir Türk olarak Türkiye'nin Kürt sorunu hafızasını yazdım ve herkes bunu biliyor zaten. Bilmiyorsa açıp bakmasını rica ederim. Bu konuyla ilgili bir o resimde ben Avrupa Parlamentosu'nda Çözüm süreciyle ilgili bir toplantıya gittim. Akademisyen olarak, gazeteci olarak ve Vatan Gazetesi'nde bütün bunları da yazdım. Arkadaşların mal bulmuş mağribi gibi bunun üstünden yorum yapmasını da tuhaf karşılıyorum. Çünkü ben bunları zaten Vatan Gazetesi'nde yazdım. İkincisi, ben orada akademisyen olarak bulunuyorum. Hiçbir siyasetçi kimliğim yok ve asıl önemlisi benim orada ne dediğim. Ben Avrupa Parlamentosu'nda çözüm sürecini savunan, Türklerle Kürtlerin kardeş olduğuna inanan ve Devlet Bey'in referans verdiği Ziya Gökalp'in sözünü tekrar anlatarak şunu demişim Avrupa Parlamentosu'nda. Türk'ü sevmeyen Kürt olmaz, Kürt'ü sevmeyen Türk olmaz. Biz 1000 yıldır beraberiz, kardeşiz, duygudaşız, tarihtaşız ve aynı gelecekte beraberiz. Nasıl ki 1071'de Sultan Alparslan'ın ordusunda beraber yer aldıysak, Çanakkale'de beraber yer aldıysak, Kıbrıs Harbi'nde beraber yer aldıysak, emperyalistlere...
Söz vermiyorum 2 dakikadan söz. Grup başkan vekiline söz vermedim. Hayır.
Tamamlayayım efendim.
Ya tamamladınız. Ben Mahir Bey'e söz vermedim burada. 2 dakika Akbaşoğlu'na vermedim.
Fotoğrafı anlatamadım.
Efendim anlattınız, akademisyen olarak katıldığınızı söylediniz ya. Sayın Koçyiğit, sataşma olmadan buyurun bir dakika söz vereyim ben size.
Başkan. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi sabahtan beri bir gerçek çarpıtılıyor. Kanun ya anayasa tahrif ediliyor ya anayasanın maddesi açık, onu bile çarpıtıyorlar. Şimdi süreç nasıl işliyor? Belediye başkanlarımız aday oluyor, seçime gidiyor, düğmeye basıyorlar. Akın Gürlek gibi talimatlı savcılar dosyaları hareketlendiriyor. Hiç olmayan uyduruk gerekçelerden soruşturma, kovuşturma açılıyor ve ondan sonra da kayyum gerekçesi yapılıyor. Başkan, bir önceki dönemde hiç cezası olmayan Ergani Belediye Başkanımız Ahmet Kaya'yı soruşturmadan uzaklaştırdılar. Beraat etti, yine göreve iade etmediler. Onun için gözünün üzerinde kaşım var diye kayyum atayan bu anlayış gelip burada bize hukuk mavalı anlatmasın, masal anlatmasın. Mesele nettir. Kürt düşmanısınız, kayyum atayarak kaynaklara, halkın iradesine çökmek istiyorsunuz. Bu kadar açık ve net.
Son bir söz vereceğim Mahir Bey'e. Buyurun Mahir Bey. Buyurun.
Sayın Hüseyin Yayman tam da meselenin ortasından konuştu. Şimdi ben onun yargılansın, onu cezaevine atın falan demiyorum. Suçlu demiyorum size bakın. Benim derdim Hüseyin Bey şu. Şu. Tamam. Benim derdim şu. Şu. Dinliyor musunuz? Dinliyor musunuz?
Grup başkan vekiliniz konuşuyor. Hüseyin Bey tamam. Siz gayet güzel açıkladınız durumu.
Şimdi beni dinlerseniz ben size bir suçlama getirmiyorum. Ben diyorum ki Ahmet Özer'le telefonda konuşmuş. O da bir profesör. Rektör yardımcılığı yapmış. Öğrenci yetiştirmiş. 20 yıldır bunu yapmış. O görüşünce terörist oluyor da sen niye olmuyorsun? Yemek yemişsin diyorum. Benim söylediğim bu. Yoksa ben sizi suçlamıyorum.
Söz veriyor. Kesiyorum ya. Ne?
Teşekkür ederim.
Gündeme nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Ben büyük sabırla saygı duyuyorum. Siz de bana saygı duyun ya. Açıyorum 15'er dakika, 20'şer dakika. Ne yapacağız? Bir son bir dakika Akbaşoğlu buyur. Bir sataşma olmasın ya, buyur.
Sayın Başkanım, herhangi bir sataşma olmadan şunu ifade ediyorum net bir şekilde. AK Parti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bütün aziz milletimizin tüm fertleri eşit yurttaşlık içerisinde Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla 85 milyon insanımızın tamamı kardeşliği pekiştirecektir. Terörün, teröristin karşısında duracaktır. Terörün ve teröristin başını ezmeye devam edeceğiz. Türk, Kürt, Arap hem kendi içimizde hem bölgemizde barış düzenini mutlaka gerçekleştireceğiz. Yeniden Büyük Türkiye'nin Türkiye yüzyılıyla ileriye doğru gitmesine Türk-Kürt kardeşliğiyle hep beraber kesin kararımızı vermiş bir şey.
Birleşime 10 dakika ara veriyorum.